Kontrol.
AC. AC control.
Eksik o. Hepsi kontrol. Okey.
배터리 1, 2.
Two.
음, 오케이.
İki batarya. Okey. İki batarya.
오케이.
Son kontrol bu.
요거는
Bu
모터.
motordan.
오케이.
Tamam, motordan geliyor.
오케이. 요거는 auto.
Çeviriyor. Ah, çevir tak tak, tamam.
요거는 인버터.
Inverter tamam. Inverter.
오케이.
Okey, çok güzel. Şu aküler çok güzel, tamam.
이 아주 이게
Roket akü.
Evet, roket aküleriymiş.
Roket aküleriymiş bunlar.
삼성.
Samsung.
Samsung. Ha, Samsung.
배터리. 오케이.
Okey.
Mükemmel.
오.
Mükemmel. Mükemmel.
Harika.
<laughs>
Son kontrollü hepsi şey.
Ve yatakta sünger yok.
Yok, evet, böyle yatıyoruz.
Süngersiz yatılıyor. Buzdolabı, çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi süper yalnız. Mini. Yani bundan bulsak bize de uyar Sema.
Kesinlikle. Düdüklü tencere. Okey.
에이,
Paneller.
Paneller, kontrol panelleri.
에이, 젠키스 이리 와봐.
Evet.
에이, 천사.
Sema.
Bir dakika.
올라와.
Oo.
에이, 올라가봐.
Ne?
아니, 올라가서 일어나.
<laughs>
오케이.
Aa Sema. İki, üç, iki tane.
오케이.
Kaç panel varmış?
Oo, güneş panel.
응, 응,
İki tane büyük panel var Sema.
İki tane büyük
Çok büyük panel. Evet.
응,
panel 800
Evet, iki tane çok iyi.
응.
lük. İki tane
에이, 올라와봐.
Gel, gel burada.
toplam 800 ediyor.
Gel yukarıdan çek diyor.
Okey.
Dur ben de şeyim kapıyı.
Sen <laughs> kapıyı. Ha, burada. Ha, okey.
Bak üç tane buzdolabı var Sema, gördün mü?
Okey. Evet, 3 buzdolabı. Şurada bir tanesi. Şurada da bir tanesi.
에이, 히터.
Bir de önde.
Hito, okey.
응.
Önde.
Sıcak.
오, 히터, Germany, 에바스.
Sıcak. Eyvah, tamam.
오케이, 여기, 여기. 히터, 에이, 히터, 에바스.
Kontrol orada. Tamam. Okey. Tamam. Webasto.
오케이. 아, 베바스토.
Webasto.
Sıcak.
엄청 큰 거. 응.
Okey. 28 derece ayarlı. 25'te ayarlıyor mesela.
오케이.
Okey.
에바스, 볼, 오케이.
Tik.
Good.
Oo, süper.
Oo, harikaymış bu.
응.
O ışık
<laughs> Çok ilginç,
오케이.
süpermiş.
güzelmiş.
라이트.
Bütün ışıklar süper
오케이,
Işıklar da
ya.
오케이. 응.
yanıyor.
<laughs>
Bütün ışıklar muhteşem.
양 옷. <laughs>
Okey.
Orası eşinin.
와이프. <laughs>
Okey, bak
Yes.
여기 내 거.
kutularda hepsi ama.
<laughs>
<laughs>
Kitchen.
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 Oo, okey.
Aa, bu kadar. Bu
오케이.
Bu kadar.
kadar.
Okey.
Kitchen. 오케이.
Okey.
Bu kadar. Harika.
거기 짜이.
Çay.
응, 짜이. 아유, 짜이, 짜이.
Tamam. Ha, çay.
Aç, aç demek istiyor.
응.
아니야, 그냥 열면 돼.
응.
아니, 열면 된대.
오케이. 땡이, 땡이.
Ha, okey.
오케이, 짜이.
Çay.
Okey, bu kadar.
Okey.
커피.
Oo, okey.
Bu kadar.
Burada çay, orada da çay. Tamam.
Harika.
Bu kadar.
Ufacık. Ufacık.
Güzel. Okey.
Şu kadar.
오케이. Kitchen.
Küçük. Ha, bak Sema, burada da rafı var.
오케이, 오케이, kitchen.
아, 진짜.
Çay makinesi falan var.
에이, my coffee.
Kafe.
Evet, kafe. Kafe.
커피.
Bizde de.
Fışkıran kahve.
Evet,
오케이.
Fışkıran. <laughs>
fışkırık kahve kaptanımın.
Kaptanımına.
<laughs> Evet, evet. Okey.
LG'm de.